Kanserin 5-10 sene gibi çok kısa bir süre içerisinde insan ölümlerinden sorumlu birinci hastalık olacağını söylüyor.
AGÜ, Yaşam ve Doğa Bilimleri Fakültesi tarafından düzenlenen 1. Yaşam Bilimleri Sempozyumu Sümer Kampüsü Rektörlük Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi.
Birinci Yaşam Bilimleri Sempozyumu'na hoş geldiniz.
Zengin. Yaklaşık 4000'in üzerinde farklı fonksiyon
2 gün süren sempozyumda 30'dan fazla ilden yaklaşık 400 bilim insanı ve davetli, genetik, moleküler biyoloji, kanser tedavi yöntemleri gibi konuların sunumlarını takip etme imkanı buldu.
değerli. Şöyle bir yapısına bakacak olursak aslında genel olarak en kapsamlı üyesi ve üzerinde en fazla bilimsel çalışmanın yapıldığı grup flavonoidler. Aslında bitkiler tarafından üretilen
Sempozyumun açılışında çeşitli yeni işbirlikleri geliştirmek amacıyla yurt dışında bulunan ve bu nedenle katılamayan Rektör Profesör Doktor İhsan Sabuncuoğlu'nun önceden çekilen video mesajı yayınlandı.
İstikrarı konuda temsil eden ve yeni işbirlikleri geliştirmek için yurt dışında bulunmam sebebiyle aranızda olamıyorum. Bildiğiniz gibi rekabetin arttığı ve değişimin çok hızlı yaşandığı bir bilgi çağında yaşıyoruz. Yüksek öğretim kurumlarının da bu değişimi ayak uydurmanın ötesinde değişimi yönetmesi ve yönlendirmesinin kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum.
Bilim insanıyım.
Yaşam ve Doğa Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yusuf Baran ise konuşmasında kanser hastalığı ile ilgili istatistiksel bilgiler verdi.
Yağmur Kiraz benim asistanım, değerli meslektaşlarımız, sevgili öğrenciler. Son 15 yıl içerisinde kanserin insan ölümlerinden sorumlu dördüncü hastalıktan ikinci hastalığa geldiğini gösteriyor. %22,8. Ve kalp hastalıklarına baktığınız zaman %26,6, yani 3,8'lik bir fark var. Ve istatistiksel veriler aynı hızla yoluna devam ederse kanserin 5-10 sene gibi çok kısa bir süre içerisinde insan ölümlerinden sorumlu birinci hastalık olacağını söylüyor. Peki dünyada yüzlerce kanser enstitüsü, binlerce, on binlerce bilim insanı, milyarlarca dolar para bu hastalığı çözmek için harcanıyor ve biz hala bu hastalığı çözemiyoruz. Neden çözemiyoruz? Bu hastalığın tedavisi için uygulanan bir sürü yöntem var. Radyoterapi var, ameliyat var, surgery dediğimiz, hormon terapisi var ve kemoterapi var. Ve bazen bunların kombinasyonu var ve bu kombinasyonlara rağmen halen etrafımızda birisinin kanser olduğunu duyduğumuz zaman ürpeririz, üzülürüz. Hele bir yakınımızsa daha da içimiz kan ağlar. Bunun nedeni bizim kanseri tedavi edici ajanlarımızın ya da yöntemlerimizin olmaması değil, bu yöntemlerin aslında işe yaramaması. Ve bu yöntemlerin işe yaramamasını da biz çoklu ilaç dirençliliği olarak isimlendiriyoruz.
Sempozyum daha sonra kanser genetiği, insan genetik hastalıkları, hücre biyolojisi,
Hoş geldiniz demek istiyorum. Bu öğleden Modification, but it doesn't only target.
Şunu söyleyeyim, bu topraklarda
biyomühendislik, kök hücreler, rejeneratif tıp,
Tedavi alanında uygulayabiliyoruz.
Sonlarına dayanan ve bu alan
hedefe yönelik ilaçlar, kanserde ilaç dirençliliği konularında yapılan sunumlarla devam etti.
Hayvanlarda yapılıyor.
Bu maymunun kafasında bir elektrot seti var ve bu maymun kendisine muz yedirmeyi ellerini kullanmadan bir robotik el vasıtasıyla beceriyor. İlk yapılan çalışmalardan bir tanesi bu.
Polimerik malzemeler pH duyarlı malzemeler.
Sempozyum ikinci gün yapılan biyomedikal uygulamalar için uyarı, cevap polimerleri, fonksiyonel gıdalar ve sağlık üzerine etkileri, kanser aşıları ve klinik uygulamaları,
İnsan fizyolojisi ve metabolik fonksiyonlar üzerinde ilave faydalar sağlayan, hep sağlıkla ilgili çalışmalarda eklemek gerekiyor.
Lezyonlar oluşuyor ve platelet aggregation da buna ilaveten damarların vazokonstriksiyonu ve pulmoner hipertansiyon ortaya çıkıyor.
kanserde hücresel tedaviler gibi konuların sunumunun yapılması ile sona erdi.